Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün onuncu sınıf EBOB ve EKOK konusunda beraberiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda EBOB ve EKOK nasıl bulunur onu anlattık. Şimdi de EBOB ve EKOK'un kullanıldığı problem durumlarıyla ilgili karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olalım, bildirimleri açıp arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Aynı zamanda videolarımızı beğenip ve yorum yaparsanız çok güzel olur. Evet, EBOB'un kullandığı problem durumları ilk beraberiz arkadaşlar. EBOB ne zaman kullanılır arkadaşlar? Büyük parçadan küçük parçaya geçiyorsak kesinlikle EBOB sorusudur arkadaşlar. Örnek, birden fazla nesnenin en az eşit sayıda parçalarına ayrılması EBOB sorusudur. Yani bize diyecek ki arkadaşlar uzun bir çubuk var, bunu parçalara ayırın. Anlayacağız ki bu EBOB sorusu. Aynı şekilde belirli sayıdaki nesnenin bir en büyük ortak ölçüyle gruplandırıldığı. Yani diyecek ki bize arkadaşlar örneğin bir pirinç torbası var, bir bulgur torbası var ya da nohut torbası. Bunları küçük küçük torbalara eşit olacak şekilde bölüştüreceğiz dediği zaman da yine EBOB sorusudur. Aynı şekilde belirli sayıları tam bölen en büyük değerin bulunması. Örneğin diyecek ki yüz seksen, işte iki yüz on ve iki yüz on beş sayılarını aynı anda bölen en büyük sayı tarzında olursa yine bileceğiz ki bu bir EBOB sorusudur arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Kütlesi on sekiz kilogram olan şeker ile kütlesi otuz kilogram olan un birbirlerine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütlelerde poşetlerle dolduracak. Buna göre en az kaç tane poşete ihtiyaç vardır? Dikkat ettiyseniz arkadaşlar büyük torbalardan küçük torbalara geçiyoruz. O zaman bu bir EBOB sorusu. Hemen on sekizde otuzun EBOB'unu bulacağız arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Sadeleştirme yöntemi. altıya böldük. üç ve beş kaldı. Demek benim EBOB'um arkadaşlar altı. Yani biz altı kilogramlık poşetlere dolduracağız şeker ve unu. O zaman on sekiz kilogramın her birini altı kilogramlık poşetlere koyarsam arkadaşlar kaç poşet gerekir? üç poşet. Benzer şekilde otuz kilogramlık poşet arkadaşlar, unu pardon, altı kilogramlık poşetlere koyduğumuzda beş poşet gerekir. Toplam kaç poşet gerekti arkadaşlar? sekiz poşete ihtiyaç vardır. En çok derse arkadaşlar, yani kilo tam sayı isterse her birini bir kilogram yaparız. O zaman on sekiz poşet burada, otuz poşet burada, kırk sekiz poşet yapar. Tabi tam sayı olarak sorarsa. Üçüncü soru arkadaşlar.
yirmi sekiz santim, altmış üç santim ve seksen dört santim. Yani bu seksen dört, altmış üç ve yirmi sekiz santim uzunluğundaki üç farklı demir çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Buna göre parça sayısı en az kaçtır? Yine bir bütünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Küçük parçalara bölüyoruz. O zaman bu bir EBOB sorusudur. Şimdi seksen dört, altmış üç ve yirmi sekizi aynı anda bölen en büyük sayı arkadaşlar yedidir. Bunu nasıl bulacağız? Uzun uzun şu işlemi yapmak zorundasınız. altmış üç, yirmi sekiz. Örneğin ikiye böldüm. İşte kırk iki, ikiye bölünmez. altmış üç, ikiye böldüm on dört. ikiye böldüm yedi, altmış üç ve yirmi bir. Sonra üçe böldüm yedi, yirmi bir, yedi, üçe böldüm yedi, yedi, yedi. Ve hepsini aynı anda bölen sayı hangisi arkadaşlar? yedi. Buradan anlıyoruz ki EBOB yedi. Peki yedi santimli e, uzunluktaki parçalara ayırdığımızda arkadaşlar buradan on iki parça gelir. Buradan dokuz parça gelir. Buradan dört parça. Nasıl anladık bunu arkadaşlar? seksen dördü yediye böldüğümde sonuç on iki parça. altmış üçü yediye böldüğümde dokuz parça. yirmi sekizi yediye böldüğümde dört parça gelir. Toplam yirmi bir, yirmi beş parça oldu. Yeni özelliğimiz arkadaşlar, ekokun kullanıldığı problem durumları. İşin özü şu arkadaşlar, küçük parçalardan eğer biz büyük parçalara geçiş yapıyorsak burada bir ekok problemi vardır. Ya da işte üçerli böldüğümüzde beş artıyor, dörderli böldüğümüzde altı artıyor tarzında sorularda yine soru ekok sorusu. Burada anlatılmak istenen de o. Belli aralıklara tekrar ediyorsa yine bir ekok problemidir arkadaşlar. Yani bir otobüs işte bir durağa beş dakikada, bir otobüs on dakikada, bir sonraki beraber ne zaman gelir tarzındaki sorularda da ne var? Ekok var diyeceğiz. Bir otobüs durağına iki farklı otobüs sırasıyla yirmi ve otuz iki dakikada bir uğramaktadır. Buna göre iki otobüs birlikte durağa uğradıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte aynı durağa uğrarlar? Burada arkadaşlar şimdi işin özü şu. Otobüs yirmi dakikada bir geliyor. Mesela birinci otobüs yirminci dakika, kırkıncı dakika, altmışıncı dakika. Bu şekilde arkadaşlar uğruyor. Ya da mesela sekseninci dakika gidecek. İkinci otobüs ise otuz ikinci dakika, işte sonra altmış dördüncü dakika bu şekilde gidiyor. Ama ikisi aynı anda başlıyor, unutmayalım. Yani soru aslında bir ekok sorusu. Bize yirmi ile otuz ikinin ekokunu soruyor. Yapalım arkadaşlar. Ekoku nasıl buluyorduk? Sadeleştirme yöntemi yapalım.
dörde böldüm beş, dörde böldüm sekiz. Artık bunlar aralarında asal mı? Evet. O zaman ekok nedir arkadaşlar? Ekok eşittir dört çarpı beş çarpı sekiz. Yani yüz altmış. yüz altmış dakika sonra arkadaşlar birlikte aynı durağa uğrarlar. Doğru cevabımız yüz altmış. Altıncı soru arkadaşlar. Ece'nin takılarını ikişer ikişer, üçer üçer ve dörder dörder saydığında her seferinde geriye hiç takısı artmıyor. Yani arkadaşlar Ece'nin takıları dörde tam bölünüyor. Kalan yok, bölüm x. Ece'nin takıları üç sayısına tam bölünüyor. Kalan yok. Aynı şekilde Ece'nin takıları ikiye tam bölünüyor. Kalan yok. E o zaman A sayısı hem dört x hem üç y hem de iki z. Aslında sorunun özü şu. A sayısı arkadaşlar kesinlikle dört, üç ve ikinin ekoku. Nedir bunların ekoku arkadaşlar? Hemen hesapladığımızda on iki bulunur. A sayısı o zaman kesinlikle on ikinin katı. Ne diyor? Ece'nin takı sayısı elliden az olduğuna göre. E on ikinin katlarını yazalım arkadaşlar. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. elliye en yakın kaç bulduk arkadaşlar? kırk sekiz. O zaman Ece'nin takıları en çok kırk sekiz tanedir. Yedinci soru arkadaşlar. kırk beş santim, altmış santim ve doksan santim uzunluğundaki çubuklar eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre her bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santim olur? Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bütün parçadan küçük parçalara geçiş istiyor. O zaman bu bir EBOB sorusu. kırk beş, altmış ve doksanı aynı anda bölen en büyük sayı arkadaşlar kaçtır? on beştir. Bunu nasıl bulduk? Yine uzun uzun bölme işlemi şeklinde yapabilirsiniz. Peki en fazla kaç santim olacak arkadaşlar? Her çubuk on beş santim uzunluğunda olacak. Peki kaç parça olur diye sorarsa bu kırk beş bölü on beşten üç parça, bu altmış bölü on beşten dört parça, diğeri doksan bölü on beşten altı parça olur. sekizinci soru arkadaşlar. kırk sekiz matematik ve altmış kimya kitabı raflara dizilecektir. Her rafa eşit sayıda ve aynı türden kitap dizmek şartıyla bir rafa en fazla kaç kitap dizileceğini bulunuz demiş. Yine bir bütünden parçaya gitme var arkadaşlar. Bu bir EBOB sorusu. Kısaca bize kırk sekiz ve altmışın E B O B'unu soruyor. Kaçla sadeleşir? on iki ile dört bölü beş. Bunlar artık aralarında asal olduğuna göre demek ki her rafa arkadaşlar kaç kitap gelecek bu şekilde? on iki tane kitap gelmeli. Doğru cevap on iki. İşlerinde yüz beş kilogram tahin ve yüz otuz beş kilogram pekmez bulunan kutulardaki gıdalar birbirine karışmayacak şekilde eşit kütlede, yine küçük parçaya geçti bu, E B O B sorusu. Tahin ya da pekmez koyulabilen şişelere doldurulacaktır. Bu işlemde en az sayıda şişe kullanıldığına göre pekmez koyulan şişe sayısının tahin koyulan şişe sayısından kaç fazla olduğunu bulunuz. Önce ne yapacağız biz arkadaşlar? yüz beş ile yüz otuz beşin neyini bulacağız? E B O B'unu. yedi ile sadeleştiririz ya da on beş ile sadeleştireyim arkadaşlar. Ne kaldı burada? yedi, burada dokuz. Bunlar aralarında asal mı? Evet. O zaman arkadaşlar yüz beş bölü on beş dokuz tane, pardon yedi tane ne olacak? Pek tahin olacak. yedi tane. Aynı şekilde bölme işlemi yaptığımda yüz otuz beşi yedi, on beşe böldüğümde dokuz tane de pekmez. O zaman dokuz eksi yediden iki tane fazla şişe kullanılacak. Dikkat edin arkadaşlar, zaten bu kalan sayılar da şişe sayılarıyla aynıdır. Dikkatinizden kaçmaz. onuncu soru arkadaşlar. Aşağıdaki silindir kaplarının içine özdeş tenis topları kapları tam dolduracak şekilde üst üste yerleştirilecektir. A kabının yüksekliği yüz elli dokuz santim ve B kabının yüksekliği yüz yirmi üç santimdir. Buna göre en az kaç top kullanılacağını bulunuz. Evet arkadaşlar, aynı toplar kullanılacağı için bu topların yükseklikleri aynı olmalı ve yüz elli dokuzun bölenleri olmalı. Çünkü dört dört yerleştirirsem yukarıda ya boşluk kalmak zorunda kalacak. yüz elli üçü bölen, pardon yüz elli dokuzu bölen bir sayı. Aynı zamanda yüz yirmi üçü bölen en büyük sayı. Yani yine bir E B O B sorusu. Böldüğümde arkadaşlar üç ile sadeleşir bunlar. kırk bire ne kaldı arkadaşlar? elli üç. İkisi de bir asal sayı olduğu için bölünmez artık. Yani buraya arkadaşlar elli üç top gelecek. Buraya kırk bir top gelecek. Her topun uzunluğu kaç santim olmak zorunda? üç üç olmak zorunda arkadaşlar. Toplam kırk bir top buraya. yüz yirmi üç bölü üçten kırk bir top. yüz elli dokuz bölü üçten elli üç top da buraya. Toplamda kaç top kullandık arkadaşlar? elli üç artı kırk birden eşittir doksan dört tane Top kullanıldı. on birinci soru arkadaşlar. Halit Usta yüz elli altı santim, çırağı yüz kırk üç santim. Buraya Halit Usta, buraya çırak yazalım. Uzunluğundaki tahtaları eşit uzunlukta ve en az sayıda parçalara ayırmak istiyor. Yani EBOB sorusu arkadaşlar. Ayırmak için kesim yapıyor. Halit Usta her kesimi iki dakikada, çırağının her bir kesimi beş dakikada sürmektedir. Buna göre Halit Usta ve çırağının bu kesimi için toplam kaç dakika çalıştığını bulunuz. Burada biraz hinlik var arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Onu birazdan söyleyeceğiz nerede olduğunu. Önce bunların E B O B'unu bulalım. yüz kırk üç bölü yüz elli altı yaptığımızda arkadaşlar on üç ile sadeleşir. Burası on bir kalır. Burası on iki. Bunlar kendi aralarında asal. Yani her uzunluk on üç santim olacak şekilde kesim yapacağız. Peki kaç parça olacak arkadaşlar? on üç, on üçe böldüğümüzde on iki parça, on üçe böldüğümüzde on bir parça. Normalde baktığımızda her parçanın kesimi arkadaşlar iki dakika diyor. Yani her kesim. Mantıken burayı yirmi dört demem gerekiyor. Burayı yirmi iki ama değil. Neden? Örneğin bir çubuğu üç parça ayırmak için arkadaşlar kaç kesim yaptım? iki kesim. Yani kesim sayısı parça sayısının bir eksiği. Onun için Halit Usta kaç kesim yapacak arkadaşlar? on bir kesim. Çırağı on kesim yapacak. O zaman pardon burası çırak kaç olmalıymış? elli beş. beş dakika. Ama değil. Ee, burada çırak her parçayı beş dakika, her kesimi beş dakikada, Halit Usta iki dakikada, yirmi iki dakika Halit Usta çalıştı, elli dakika çırak çalıştı. Toplam parçamız yetmiş iki dakikada kesildi arkadaşlar. Burada yine söyleyeyim arkadaşlar, kesim sayısı her zaman parça sayısının bir eksi olduğuna dikkat ediniz. Bu soru hem T Y T denemelerinde hem sınavda çıkma ihtimali yüksek. on ikinci soru arkadaşlar. A pozitif bir tam sayı olmak üzere. A eşittir beş x artı bir eşittir. O da üç y artı bir. Bu işin arkadaşlar diğer anlamı şu. A'yı beşe bölmüşüz. Bölüm x kalan bir. Ya da A'yı üçe bölmüşüz. Bölüm y kalan bir demek istiyor. O zaman A sayısı arkadaşlar üç ile beşin katının bir fazlası. Yazalım o zaman. Ne olur arkadaşlar? üç ile beşin ekoku on beş. O zaman A sayısı bir fazlası on altı olabilir. on beşin diğer katı otuz. bir ekledim otuz bir. bir ekledim arkadaşlar kırk altı. bir ekledim altmış bir. bir ekledim yetmiş altı. bir ekledim arkadaşlar doksan bir. Kaç farklı değer oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı iki basamaklı değer alır arkadaşlar. Bu sorularda arkadaşlar şu kalanın aynı olmasına dikkat edin. Değilse eşitlemek zorunda olduğumuzda unutmayalım. on üçüncü soru.
A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere M sayısı üç A artı bir, aynı zamanda beş B artı üç ve aynı zamanda yedi C artı dört. Diğer adı ne bu arkadaşlar? M sayısını üçe bölmüşüz. Bölüm A kalan bir. Yine aynı şekilde beşe bölmüşüz. Bölüm B kalan üç. Yine M sayısını yediye bölmüşüz. Bölüm C kalan dört. Ama bir önceki soruda ne dedik arkadaşlar? Bunların aynı olmasına dikkat edin. Aynı derken yani şu, şu buradaki üçün katı, buradaki beşin katı, buradaki yedinin katı. Nasıl sağlarız bunu arkadaşlar? Öyle bir sayı eklemeliyiz ki hepsi sırasıyla birincisi üçün katı, beşin katı ve sırasıyla yedinin katı olmalı. Bu sayı arkadaşlar her tarafa ne ekleyeceğiz? on yedi. on yedi nasıl bulduk arkadaşlar peki? Örneğin önce her birine iki ekledik. Burası üç oldu. Burası beş oldu. Sonra üç ile beşin ortak katı olan beş. iki de önceden eklemiştik. Toplamda on yedi ekledik. O zaman sayımız ne oldu? M artı on yedi eşittir üç A artı on sekiz. on yedi eklediğimiz için beş B artı on yedi eklediğimiz için yirmi. yedi C artı on yedi eklediğimiz için yirmi bir. Yani bu kalanlar artık arkadaşlar baştaki sayının katları. O zaman M artı on yedi sayısı arkadaşlar üç, beş ve yedinin bir ekoku. Kaç olur en küçük? Bunların ekokunu aldığımda yüz beş. O zaman M artı on yedi sayısı yüz beşin bir katı diyelim. Burada K'ya değer vereceğiz ve sonuca doğru gideceğiz. Örneğin M'nin alabileceği en küçük değer kaçtır arkadaşlar? K'yı bir alırım. M artı on yedi o zaman yüz beş. M buradan arkadaşlar ne çıkar? seksen sekiz. M'nin alacak en küçük tam sayı değeri seksen sekiz. Sonra ne diyor B şıkkı? M küçüktür iki yüz olduğuna göre. Şimdi K'ya iki değerini verirsem M artı on yedi eşittir iki yüz on. on yedi karşıya attığımda M ne çıkar arkadaşlar? yüz doksan üç. M yüz doksan üç iken arkadaşlar A, B ve C'nin toplamı. O zaman yüz doksan üçü sırasıyla üçe böldüğümde arkadaşlar e, bölünebilme kurallarını uygularsak kalan ne olur? bir. Ama bölüm ne olur burası? altmış dört olur. Yani A sayısı altmış dört. Yine yüz doksan üç sayısını beşe böldüğümde arkadaşlar kaç defa var? otuz sekiz defa var. O da ne yapar? yüz doksan yapar. Kalan üç. B sayısı da otuz sekiz. Yine yüz doksan üç sayısını yediye böldüğümde arkadaşlar yirmi yedi defa var burası. Kalan da dört. O zaman C sayısı da yirmi yedi. Sonra bunları kendi arasında toplarsak arkadaşlar yüz on dokuz. Doğru cevap yüz on dokuz. Yine benzer bir soru arkadaşlar. A, B ve C pozitif tam sayılar. A büyüktür beş yüz on olmak üzere A sayısı üçün katı üç çarpı A, yedi çarpı B ve on iki C eşitliğini sağlayan en küçük A sayısı kaçtır? Buradaki kalanlar sıfır olduğu için bir sorun yok arkadaşlar. Demek ki A sayısı üç, yedi ve on ikinin bir ekoku arkadaşlar. Yani arkadaşlar seksen dört olur. seksen dördün bir katı A sayısı. Şimdi ne diyor bize? Ama A sayısı beş yüz ondan büyük olacak diyor. Burada K'ya altı değerini verirsek arkadaşlar beş yüz dört olur. İşime yaramaz çünkü beş yüz ondan büyük olmalı. O zaman K eşittir yedi için ne yapar arkadaşlar? A eşittir seksen dört çarpı yedi. O da beş yüz seksen sekiz yapar. Yani A'nın en küçük değeri beş yüz seksen sekiz. Evet arkadaşlar, EBOB ve EKOK problemlerinin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bölme ve bölünebilme kuralları ve sonrasında arkadaşlar birinci dönem ikinci yazılı tekrar testiyle karşınızda olacağız. Bu tarz videolarımızın devamı için arkadaşlar kanalımıza mutlaka abone olalım, bildirimleri açıp arkadaşlarımıza tavsiye edelim ve videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayalım. Hoşça kalın, başarılar.